Adım Biriz Özbakır, on dokuz yaşındayım. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Yabancı ve Türkçe pop ağırlıklı olarak söylüyorum. Uzun zamandır e, Fransızca ve İngilizce olarak genellikle şarkılar söylüyorum ama Türkçe pop beni daha çok etkileyen ve kendimi en iyi ifade edebildiğim müzik türü olduğunu düşünüyorum.
Bir bulut olsa, yüklenip yağsa, dökülsem damla damla toprağıma. Bir deli nehir, bir asi rüzgar olup kavuşsam üzüm bağlarıma. Bir çiğ tanesi, bülbülün çilesi, annemin sesiyle güne uyansam, radyoda yanıp içi bir keman, ağlasa nihavent acı başıra. Radyoda yanık içi bir keman, ağlasa nihavent acı başıra, ağlasa nihavent acı başıra. Ah şişe Leyla, hem de ay hilal, bir daha da görmedim öyle yazık.
Şarkı zor bir şarkı. Ama o ses sende var. Ee, ve e, daha başka şarkılarda daha da iyi gösterebileceğine inandığım için döndüm. Ee, ve seni takımda görmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biriz.
Hep beraber.
Hep beraberiz. <laughs> Süpersin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben çok beğendim aslında.
Keşke bassaydım.
Evet. <laughs> Çok beğendim. Ama işte bu benzemeler var ya hani Sertab Erener e, var zaten bir tane Sertab'ımız. İkinci bir Sertab'ımız olsun istemedim ama sesin gerçekten yani Murat iyi bir seçim yaptı. Fakat benim kafamdaki o değil. O yüzden dönmedim.
Teşekkür ederim.
Biriz Murat'ın takımındasın, alkışlıyoruz.
Çok güzel söyledin.
Çok teşekkür
Görüşeceğiz.
ederim.
Seni Sertab Erener'e benzettiler.
Ya tabii ki dinledikçe bir şey alıyorsunuz. Bu bir gerçek. Ama mümkün olduğunca kendim gibi yorumlamaya çalıştım. Ama tabii ki onların takdirine kaldığı için. Yine de ben çok memnun oldum Murat Boz'la çalışmak.
Değil mi?
Benim için herhalde birçok insanın hayal ettiği, birçok genç kızın özellikle hayal ettiği bir şey. Ben kendi adıma çok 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 mutlu oldum.
Turkiye.